<clears throat> Bir, iki. Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle slime yapıyoruz.
Evet ama şu an biliyor musun? Arkadaşlar babam ağaç ev yapmıştı bize. Onun içindeyiz. Ve bunları annemin eşyaları arkadaşlar. Bazıları bir bakkaldan aldık. Ee, annemin kremi, şampuanları, peçete falan. Onlara slime yapacağız değil mi Deniz?
Hı hı.
Kulübümüz.
Arkadaşlar bakın benim kafamda ne var.
Evet, benimkinde de yumurta var. Biz bunu yine çok sevdik bunları. Neyse.
Benimki şapka, çarjınki toka.
Evet, öyle bir şey. Şimdi e, ben bunu YouTube'da görmüştüm. Önce peçete koyacağız. Tamam mı? Arkadaşlar. Şimdi peçete çıkartalım birazcık. Heh, dolduruyorum ben. Heh. Sana da koyayım mı?
Ben e, kendim...
Aa, peçete koyuyordu.
Hayır bak burada daha yapımı var.
Hayır hayır, onu sonra ekleyeceğiz. Sonra birazcık krem ekliyorlar. Tamam. Sen ekleyecek misin?
Hı hı.
Tamam. Ekleyelim. Şimdi arkadaşlar yapıştırıcı koyacağız. Tamam. Birazcık dolduralım. İki tane yapıştırıcı aldık çünkü biter diye. Hepsini koyduk. Şimdi şampuan koyacağız. Hı, dolduralım. Pıçık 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 pıçık. Son olarak da bunları dolduralım. Hmm. Pışı pışı pış. Şimdi karıştıracağız birazcık. Çık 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 çık. Ha, boya da koyacağız. Rengi.
Arkadaşlar ben çıkıyorum oyunda.
Yani arkadaşlar o konuşucu çıktı. Ee, şimdi karıştırıyoruz. Boyayı da ezelim iyice. Ben ezdim. Ay. Ay no. Tamam arkadaşlar, şimdi bir karıştıracağız. Koku da koku birazcık ko şey yapalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar. Benim kabım değil, neyse. Arkadaşlar biraz daha karıştıralım, karıştıralım. Evet arkadaşlar, şu an slime'ımız oldu. Ve benimki pembe renk oldu. Çünkü ben pembe boya koymuştum. Birazcık da sim kattık. Rengi de mavi renk oldu. Karıştırıyor iyice. Ve arkadaşlar slime'ımız oldu. Şimdi dayanabilirsiniz çünkü aynı şey oluyor yani. Gidip marketten almamıza gerek yok ama çok malzeme koymamız gerekiyor. Ee, peçete ne işe yarıyor derseniz, peçete burun e, katılığını yapıyor. Yani şey birazcık katılığı sonuçta. E, krem yumuşaklığını, e, bu parfüm ise kokusunu, şampuan e, vıcık vıcık olmasını, o yapıştırıcı vıcık vıcık olmasını, daha iyi olmasını yani.
Bir de renk olan renk kat, e, bir de şey kattık.
Bu şekilde kaldırılan blok aynı zamanda oyunda bulunuyor. Kan kötüsü değil mi? Bloğun kaldırılma sebebi dünyanızı ve oyununuzu bozmasıydı.
Birazcık slime kattık başka bir şeyden. Yani e, bu slime diyorum şey.
İşte tüm bunların suçlusu olan bloğun adı Huni'ydi.
Şimdi şimdi yapıştırıcı kattık.
Gününü belirtmeden çağırdığınızda oyunuz çöküyordu.
Rengi böyle olsun diye arkadaşlar.
Bu şekilde çağırmak için ise set blok komutunu kullanmanız gerekiyor.
Yani şıp katmadık. Karıştırıyor iyice. Arkadaşlar bize inanın gerçekten çok güzel oluyor.
Karlı yerlerde yaşıyorsanız Huni'lerin oyuna gelmesiyle beraber topraktaş karlara bakabiliyorsunuz.
E, bu şampuan yok şu arkadaşlar. E, size göstereyim.
Bu kar dedesi burada eritmek harika olurdu.
E, bir dakika arkadaşlar, gidip almam lazım.
Aslında oyunun arıların geldiği güncellemenin ön sürümünde oyuna bal mumu bloğu için bu kapı eklendi.
Arkadaşlar bu şampuan da olabilir. Biz bunu kullandık. E, çünkü bize bu vardı.
Ancak daha sonradan nedeni bilinmedik bir şekilde vazgeçip kaldırdılar.
Ben şimdi gittim bunu Kompik'ten aldım.
Muhtemelen oyunda test ettiler ama uygun olmadığını görünce kullanmadılar.
Yani gidip şeyden aldım arkadaşlar. E, hem bakkal bize çok yakın dedik ya.
Evet, dişlileri bilirsiniz ya da bilmezsiniz.
E, bakkala falan alıyoruz.
Kızıltaşlar eklenmeden önce oyunda bulunuyordu.
Birazcık param kalmış, bir tane şampuan aldık.
Daha sonra oyundan bunu kaldırıp kızıltaş eklediler.
Bunu da oradan aldık. Şey bizim evdeydi.
Ancak dişlileri sadece patlama ile korkutuyordu.
Bunu da oradan aldık işte arkadaşlar.
Dişinin arkasındaki blok kırınca görünmez oluyordu.
Biz bunu kullanmıyoruz. O yüzden almadım.
En sonunda ise Mojang dişlileri oyundan kaldırdı ve oyuncuların dünyasında dişli varsa onların kızıltaşı istedi.
İşte burada, burada olur, burada olur arkadaşlar. Ama tek bu, bu kişiden bir şey olması lazım. Biz bunu kullandık.
Oyunda bazen yeterince basamak olduğunu düşünebilirsiniz.
Öyle arkadaşlar.
Ancak birkaç tanesi daha önceden kaldırıldı.
Videomuza neyse arkadaşlar görüşürüz diyorum.
Hatta bunlardan biri oyuna eklenmiş ilk basamak bloğuydu.
Videomuza abone olup like atmayı unutmayın.
Adı toprak basamağıydı.
Bay bay.
Eklenme sebebi arazilerin daha pürüzsüz